KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığının baş harfleri KOAH. Ne demek kronik obstrüktif? Giderek daha e, hava yollarında e, daralan ve daha çok içeriye giren havanın daha az çıktığı, dolayısıyla da akciğer hacminin giderek daha fazla e, olması gereken ama işe yarayan akciğer havasının ne yazık ki daha az olduğu bir hastalık. Yani giderek daha fazla hava akciğerlerde tıkalı olarak kalıyor. Yani almış olduğumuz havanın eşit olarak dışarıya çıkması gerekirken her seferinde daha azı çıkıyor. Çünkü hava yolları giderek daralıyor. Daralınca e, akciğerlerde kan gaz değişimini yapan odalarda daha fazla hava hapsi oluyor. Ve o daha fazla hava hapsi artık bir müddet sonra bir işe yaramıyor ve yanındaki e, dokuları, e, odaları da sıkıştırıyor. Ve aradaki duvarlar yıkılıyor. Yani milyonlarca e, odadan oluşan akciğerdeki bu kan gaz değişim odalarının aralarındaki duvarlar yıkılıyor ve çok daha büyük ama ne yazık ki işlevsiz odacıklar oluşmaya başlıyor. Buna amfizem tipi deniliyor. Yani akciğerin odalarındaki, kan gaz odalarındaki, yani terminal bronşiyolün daha uzağındaki akciğer alanlarında işe yaramayan, boşuna hava hapsine uğramış olan akciğer alanları gelişiyor. Buna amfizematöz tipi deniliyor. Bir de bronşitik tip var. Yani e, akciğerin uç bölgeleri değil de ana hava yolları etkileniyor. Daha büyük bronşlar, yani hava yollarının etkilendiği, daha çok balgamın olduğu, daha çok tıkayıcı sekresyonların olduğu e, hali. Yani KOAH ikiye ayrılıyor. Bir tanesi amfizem tipi, bir tanesi kronik bronşit tipi. Kronik bronşit tipi yüzde otuzu oluşuyor hastaların yaklaşık olarak. Bunlar bitmeyen balgamdan şikayetçiler. Sürekli balgam çıkartırlar. Hatta aslında çıkarttıkları balgamın da iyi bile olduğunu düşünürler. Balgam çıkartıyorum, rahatlıyorum derler. Ama o balgam hiç bitmez. Zaman zaman enfeksiyon olur, özellikle kış aylarında. Bunlar da o balgam ve bronşlardaki hava yolundaki daralma asal problemdir. Amfizemde ise nefesim çıkmıyor der hastalar. Gerçekten de çıkmıyor. Niye? Çünkü içeride hava hapsolmuştu. Hatırlayın, o e, odacıklardaki duvarlar yıkılmış ve oralarda işe yaramayan çok daha geniş ölü boşluklar oluşmuştu. Onlar da nefes alıp verememekten, özellikle nefesim veremiyorum demekten şikayetçi olurlar. Onların zaten göğüs kafesleri giderek daha genişler, fıçı göğüs dediğimiz hali alır.